Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Dragon City videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Dragon City'de sizlerle birlikte Kitsune ejderhasını deneyeceğiz. Artı olarak şurada arkadaşlar çekirdek ejderhası gelmiş çiftleştirmeye. Efsane bir şey. Bende de iki ejderha da var zaten. Yeşim ejderhası ve saf metal ejderhası var. Ve uyuyor da yani. Mesela bazen oluyor ama uyumuyor. Arkadaşlar 17 saat verirse çiftleştirmeye olacak. Bilmiyorum yani, büyük ihtimal olmayacak ama ben yine de şansımı denemek için bekledim. Şimdi şuradan şunları alacağım. Bu arada yeni izleme etkinliği gelmiş. Domates veriyor. 200.000 falan. 5 elmas veriyormuş lan arada, süper. 10 elmas 500.000. Ha, güzel. Neyse onu geç de. Şimdi şunları biz bir toplayalım. Şu domatesi toplayayım. Evet, oradan da şey geldi. Dur bir kere daha yetiştireyim. Bu 1 milyonluklarda arkadaşlar her türlü geliyor. Efsane bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi Kitsune'den önce şunu denemek istiyorum hemen. Evet abi, şansımı deniyorum. 43 44 saat çıktı lan. Bir şey diyeceğim. Ama bir şey diyeceğim. Burada 17 saat yazıyordu abi. Yalnız asıl ulu ejderhaların daha fazla olması gerekmiyor mu? 17 saat yazıyor da bende kaç saat çıktı? 44 saat. Büyük ihtimal saf doğa falan çıkacak. Neyse. Şimdi gelelim biz Kitsune'ye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Burada bayağı kostümleri falan varmış. Bronz Kitsune, altın Kitsune falan diye merak ettim. Neyse bir besleyelim. Vallahi güzel ejderha ha. Bu arada 5'te büyümedi. 7'de ikinci hali. 15'te mi oluyor şey hali? Bunları nasıl açıyoruz? 20'de, 30'da. Oha. Şu 70'te mi? 50. Neyse ben bunu yükseltiyorum abi. Sonuçta izleme etkinliği gelmiş. Yetecek herhalde değil mi? 20 yaptım. Tam donat.
22.000 domatesimiz kaldı ya. 20 level yaptık bunda. Bu da bug'a girdi. Heh. Şimdi bunu biz deneyelim. Savaşta. Nerede deneyelim? Meydan okumalarda yine deneyeceğim. Evet. Güçlü biri yok mu? Burada güçlü biri yok arkadaşlar. Çıkıyorum. Görevlere gideyim. Görevler de çok güçlü değil ama ya. Neyse şunu yaparım. Şunun yerine, hatta dur, şunun yerine alalım. Öz bir Kitsune ejderha. Burada özel saldırısı da var. Neymiş acaba bakalım. Evet arkadaşlar. Bir baskın daha yedik. Neyse. Onu bunu geçin. Şimdi ben denedim, ejderha fena değilmiş. Gördüm ki. Evet. Arkadaşlar. Ben bu ejderhanın saldırısına bakmak istiyorum bir de. O kadar şeyimizi harcadık. Saldırı. Patlama saldırısı ne işe yarıyor? Onu göstermiyor ki. Heh. Güç 1950. Artırılmış hasar vermek için kendi enerjisinin birazını harcar. Ha. Değişikmiş. Mesela bir ejderhayı feda etmeden önce buna basarsın, güzel olur. Şimdi ben bunu eğitime yollayacağım. Eğit diyorum. Bu Reis'i biraz yükseltelim bence. Oo, şunu yükseltirsek şey gidiyormuş. Neyse ben efsane büyüsünü yükselteceğim. Felç eden büyü yerine. Okey mi? Tamam. Şimdik arkadaşlar denedik şunu da, 48 saat falan çıktı. Bayağı fazla çıktı. Sonra size göstereyim şuradan. Yeni yol keşfedilmiş lan. 55'e gidiyorsun. Burada elmas var mı şey? Bir şey diyeyim mi? Bak belki bunu alabilirim ha. Ben bunu internetten yolunun ne kadar olduğunu hesaplayacağım. Eğer yolum yeterse kesinlikle buna gideceğim abi. Kesinlikle buna gideceğim. Oğlum Legendary Ejderha'dan iyi şey mi var ya? Şuna bak.
2200 olmuş bu arada. Şuna bakarsanız da aslında ben buradan gidecektim. Neden derseniz çünkü burada menekşe şeyleri var. Bu menekşelerden istiyordum. Fakat ben şimdi bu gelmiş. Buradan bu ejderhayı alan birinden bakacağım. Ne kadar gidiyor diye. Adı neymiş? Tavşan atan ejderha. Okey. Şimdi bir de bizim klana şey attım. Kapan ejderhayı almak istiyorum artık. Kapan Kitsune'yi aldık. Kapana da alırız. Şimdi bizim artık alabiliyor muyuz şey? Gerçi buradan alamayız. Şöyle şuradan bir deneyelim. Hemen. Arkadaşlar şu video bitsin, biraz domates alayım ya. Domatesim yok hiç. Bu domateslere çok ihtiyacım olacak benim. O yüzden bu etkinlik çok iyi olmuş. Şöyle bir bakayım. 15.000, 30.000, 50.000, 75.000, 105.000, 150.000, 200.000. Tamam. Her şeyde 200.000 200.000 alıyoruz. Full izleyebilirsen. O şurada 100.000 veren de veriyormuş ya. Bir 1 milyon olur herhalde. Bunu izlersen. Oha çüş çüş çok fena veriyor lan. 1 milyon değil 2-3 milyon falan olur buradan sonra. Neyse ya, ben onları izleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra size ulu yarışı göstereyim. Üçüncü herif biraz yaklaşabilmiş bana daha. Şurada savaşım var, onu yapayım. Evet, bunu da şeyle yapmak isterdim ama riske atmayacağım. Direkt bizim ulu batıl'la yapalım. Bu arada bu yarış bittikten sonra size şey videosu çekeceğim. Ne videosu? Ay ejderhası videosu bu arada 3 saat verdi çüş. Yiyecek toplama şeyi var. Spinimiz ne zaman geliyor? 5 saat sonra. Okey. Ben spin'i burada atmayacağım. Burayı zaten neredeyse geçtik. Bu arada şey... Ananı satayım. Yemin ederim elimdeydi. Yemin ederim elimdeydi. Evet güzel. Elimizdeydi. Allah belanı versin. Allah'tan bak, Allah'tan 72 elmas falan yazıyor ya orada bazen. Allah'tan 72 elmasım yoktu. Yani bayağı büyük giderdik. Orada kaç elmas verdiğimi hatırlamıyorum ama benim bir 10 elmasım falan vardı herhalde. 15 elmasım falan vardı. Hatırlarsanız en son şu odayı açmıştık. Ve bu odayı açtığımızdan beridir de ne denir? 15-17 elmasım falan vardı. Ama buna üzüldüm ya. Niye böyle bir şey oldu ki abi? Şuna oynama gelmiş falan filan. Neyse ya, çok da umurumda değil. Elmas zaten kasılır. Ama kaç elmasım vardı ya? 17 falandı sanırsam.
Neyse. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Dur lan, dur 10 dakika yapak bari. O kadar çekmişiz. Başka ne yapabiliriz şuradan? Evet, gördüğünüz gibi mal gibi şunu yaptım. Neyse şu altın görevini yapalım. Altın altın. Başka altın yok mu? Var. Allah belanı vermesin ki besleme görevi şimdi geldi. Bir tane. O zaman bir dakika ben bir durdurayım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir domates arttırdım şu anda. Şuradan böcek almaya çalışacağım. Bakalım verecek mi? Verdi biraz. Devam edelim. Böcek almaya. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Yarışta da bayağı ilerlemişiz. Altınları toplayalım şuradan. Allah belanı vermesin. Bir daha gelme. Şurada boşaldı. Şuraya da atayım bir tane. Ne geldi? Penguen ejderha basit. Dandik bir ejderhası kendisi. Neyse ya şuradan yani bu derinlik ejderhası bende var. Yunus ejderhası yok ama ulu çekirdek ya. Ulu çekirdek yapabilirdim. Olmadı. Neyse Yunus ejderhasını deneyelim. 9 saat gitti. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Şunu da bir yerleştirsek diyorum. Bunu buradan çekeceğim ya. Bunu şuraya alayım mı? Şimdi nasıl alamıyorum ya buraya? Ha. Şuraya koy. Tamamdır. Şuraya da gönderelim biraz. Şuraya falan <laughs> basıyormuşum. O şövalye diyorsan alır abi direkt. Neyse bunu da 4 saat sonra kesin olarak alacağız diyorum. Neyse görüşürüz. Bye bye. Boom.